Ne olmuş kardeşine? Umut'a?
Olsun. Hayatımızda değil artık. Benim, annemin. Onu çok özlüyorum. Bunu bil istedim. Ne hissettiğimi yani.
Peki. Kardeş özlenir tabii. De. Nereden icap etti bu şimdi?
Sen hep dersin ya, aile en önemli şeydir diye.
Önemlidir tabii.
Bu lafı senden duymak benim için ne ifade ediyor biliyor musun? Ne hissettiriyor?
Bilmem. Ama sen galiba söyleyeceksin.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Ama önce ne hissettiğimi, içimde biriktirdiklerimi bil. Duy istedim.
Aha.
En zor zamanlarımda Umut'u düşündüm hep. O bana güç verdi. Vazgeçmememi sağladı.
Yaşıyor mu sence kardeş?
Yaşıyor. Biliyorum. İnanıyorum. Orada bir yerlerde onu bulmamı bekliyor.
Nereden biliyorsun kardeşinin yaşadığını? Yanılmıyorsam polis size kanlı gömleğini getirmişti Umut'un.
Doğru hatırlıyorsun.